Ben hazırlıkları yapayım. Bu şekilde manuel olarak kontrol edelim. Şimdi öter birazdan, o da çalışır abi. Sen ilk önce bunu çek, sonra sistem otuz yedi nokta üç ve üzeri olursa otomatik olarak tepki gösteriyor. Ve sisteme, cihazı harekete geçiyor. Mesela şu anda elimde e, sıcaklık derecesi otuz yedi nokta üçün üzerinde bir su olduğu için bunu sistem gördüğünde otomatik olarak uyarı verip dezenfekte işlemini çekmeye başlıyor. Şu anda dezenfekte işlemi başladı ve bitti. Bunun süresi cihazın üzerindeki kontrol panelinden istenildiği gibi ayarlanabilir. Adım Koray Başsarı. Adana Adliyesi'nde memur olarak görev yapmaktayım. Dünya genelinde ve ülkemizde görülen pandemi Covid on dokuz nedeniyle kamu kurumlarında ve talep edilecek özel şirketlerde, e, güvenliğin arttırılması dolayısıyla bu şekilde bir cihaz ürettim. Kişi panelden geçerken eğer riskli gruptaysa yapay zeka bunu inceleyip karar veriyor. Eğer riskli gruptaysa otomatik olarak geçen kişiye dezenfekte işlemi uyguluyor. Bu cihazı geliştirmemdeki, üretmemdeki sebep ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu pandemi Covid on dokuz nedeniyle böyle bir karar aldım. Kamu kurumlarında yahut da özel şirketlerde halkın, vatandaşların, bizlerin gezdiği yerlerde insanların daha sağlıklı, daha güvenli, kendilerini daha iyi hissedebilecekleri bir sistem bulmaya çalıştım. Bu cihazı kurarken en küçük bir maddi beklenti içerisine girmedik. Tek bir amacımız var. İnsanlara daha rahat, daha huzurlu bir ortam sunabilmesi.
Siz?
Lise mezunuyum.
Peki farklı projeler var mıydı daha önce yaptınız mı?
İki yıl boyunca üzerinde çalıştığım R C jet motoru projem var. Prototip haline getirdim ve şu anda üzerindeki blade'lerle, bıçaklarla oynayarak, e, açılarını hesaplamasını yaparak Avrupa standartlarının üzerine çıkartmaya çalışıyorum. Şu anda destek verilirse eğer seri üretimine geçecek duruma çok yakınım. Kamera, termal kamera lensi ve laptop dışındaki hemen hemen bütün parçalar tarafımca üretilmiştir. Tarafımca birleştirilmiştir. Bu hale getirilmiştir.
Ne kadara mal oldu bu sistem?
on on bir bin T L civarına mal oldu.